Size Instagram üzerinden ablamın dolaplarını boyadığımı zaten göstermiştim. Sizler de bunun yapım aşamasını benden istemiştiniz. Acaba yapabilir miyiz? Acaba kapatabilir mi? Acaba gerçekten işte hani doğru bir boya bulabilecek miyiz gibi bir sürü aslında kafamızda soru işaretleri vardı. İsmi çıktı. Cadence boyayı aldık. Cadence boyada bu 2 litrelik bir antik beyaz aldık. Bana işte Ikea'daki beyazla aynı mı diye soru soruyorsunuz ama Ikea beyazı büyük bir ihtimal antik beyaz değil ama çok benziyorlar birbirlerine. Öyle söyleyeyim size. Bunu kullanabilirsiniz. Yapmanız gereken en önemli şeylerden bir tanesi mutfak olduğu için ki akmış olabilir. O yüzden öncesinde bütün dolaplarınızı tertemiz yapmanız gerekiyor. Yani iyice silmeniz gerekiyor. Ama en büyük yaptığım hatalardan bir tanesi oldu. Bu ocak kısmının olduğu yerlerde ufak ufak mesela yağlar varmış. Onları görmedim. Onları boya vurduktan sonra damlacıklı damlacıklı görmeye başladım. Arkası ne kadar iyi olursa olsun siz süreceğiniz eğer malzeme yani alet edevat iyi değilse tabii ki kalitesiz olacaktır. Verdik bu arada. N11'den sipariş verince Cadence'in yanında böyle sünger rulo şeklinde size bir zaten set gibi bir şey veriyorlar. Onlardan alabilirsiniz ama bunlardan birkaç tane alın diyebilirim size. Çünkü ben bunu temizlediğim mesela. Temizledikten sonra içinde ufak ufak beyazlıklar kalmıştı ve ben vurmaya başladıkça içindekiler çıkmaya başladı. Yani benim yıkadıklarımı göremediklerim vardı. Yıkadığımı göremediklerim vardı. Aynen. Onlar çıkmaya başladı. Böyle üzerinde böyle ufak top top beyazlıklar olmaya başladı. Çünkü öncesinde kuruyan beyaz üzerine yapışmaya başladı.
Üst kata 4 kat attım. Bizim bu arada dolaplarımız kırmızı, yani bordomsu bir renkti. Zaten öncesinde de videosunu gördünüz. O yüzden de kapatır mı diye biz böyle çok tereddüt yaşadık. Acaba kapatır mı, işte doğru bir kaliteyi elde edebilecek miyiz gibi. Ama kapattı. Tabii ki 4 katta kapandı. Çünkü beyazı kapatmak çok daha zor oldu. Sonrasında alt kata hangi renk boyayalım çok düşündük. İşte hani böyle çok koyu olmasın, çok açık da olmasın. Hani böyle yaz kış kullanabileceğimiz bir renk olsun istedik. Hadi duvar renklerini de boyadığımızda sırıtmayan bir şey seçtik. Çünkü duvar renklerimizi de biraz renklendirmek istiyoruz biz. O yüzden böyle çok patlayan bir renk istemedik. O renk için de Delano'yu seçtik biz. Delano denen bir renk adını seçtik. Bu tabii ki biz yine 2 litre aldık. Bilemedik hani bu arada 1 litre aldık bunları. 2 tane aldık tabii ki. Bundan 2 litre aldık biz. 2 litre gerçekten çok yetti. Biz sadece üst kapakları boyadık. Şöyle görüyorsunuz. Sadece üst kapakları boyadık. Girişi boyadık ve arka tarafta bir küçük bir banyo kısmı vardı. Oraları boyadık. 2 litre bize çok çok yetti. 4 kat atmamıza rağmen. 4 kat buraya attık. 4 kat giriştekini, antredeki dolaba attık. 2 kat da arka tarafa attık. Öyle söyleyeyim. Şu an dibinde çok çok az var yani. Bitti diyebilirim. Ona nazaran biz dedik ki acaba alt kat kapanmaz mı acaba diye, bir dakika. Alt kat kapanmaz mı acaba diye 2 tane böyle Delano aldık. Bu hiç açılmamış, öyle söyleyeyim. 1 litreyle biz alt kapakları boyadık. Tabii ki 3 kat attım ben. 3 kat attım. Çok rahat kapandı. Bu 3. katı diyebilirim. 3 katta rahat bir şekilde kapandı. Sonra biz bir vernik almıştık. O verniği hatırlamıyorum ama bildiğiniz normal vernik. 3 tane vernik çeşidi var zaten. Sonra biz yine tekrar bir araştırma yaptıktan sonra verniğin bize çok ince geldiğini gördüm ben. Ve böyle hani lake yani böyle kaygan bir görünüm istedim ben. Aslında bunun istememin sebebi hem işte kayganlı olması hem de vurduğum boyanın korunmasını istiyorum ben. O yüzden de taş vernik aldım bunun üzerine. Taş verniği de şöyle çok katı bir kıvamı var. O yüzden içine çok az böyle oranda bir suyla karıştırdıktan sonra döktüm. Ona da çok dikkat edin. En önemlilerinden bir tanesi de buna da sonrasında şöyle size hatta detaylı bir böyle bıraktık ki görün diye. Böyle ipek bir fırça aldık, vernik fırçası diye. Bununla boya yapalım dedik ama vernik fırçası böyle ufak ufak gördüğünüz gibi kıllar bıraktı ve böyle bir katı bir şeyi var.
Ve bu bizim hiç hoşumuza gitmeyen bir şey oldu. Çünkü biz ufak ufak vurdukça hem büyük kıllar hem küçük kıllar yapışmaya başladı ve onları çıkarmakta çok zorlandık ki ben bir tanesini çıkarayım derken böyle tırnağımla en alt katmana kadar indirdim, öyle söyleyeyim. O çok yanlış oldu. Yine böyle bir rulo, sünger ruloyla bunu yapabiliriz. Sünger rulo en iyisi. Ama tabii ki markadan markaya değişiyor. Bu markalarda çok fazla ucuza kaçmayın derim ben size. Ve böyle bir fırçam var. Bu fırçam da okul zamanı kalmıştı zaten bana. Bunları da ufak yerleri, yani şu gördüğünüz şuralarda şu birleşim yerlerini tabii ki oralara giremiyoruz ruloyla. Onları da böyle ufak ufak giriyorum. Çok dikkat edin. Neden fırçayla yapmıyoruzun aslında amacı da şu. Kıl deseni çıkmaya başlıyor bir süre sonra. Yani kılı görüyorsunuz, o boya vurdukça onun o kılın desenini görmeye başlıyorsunuz. O beni çok rahatsız ediyor. O yüzden de sünger ruloyla yapıyorum. Kulpları da şöyle yaptık. Kulpları tabii ki bir tık koyu yaptık. Kulpları da grafiti gri ile yaptık. Şöyle küçük bir şey aldık ama şu kadarcık falan kullandık, öyle söyleyeyim size. Bayağı bir yetiyor bütün kulplara. Onlardan kullandık. Kulplar böyle çok fazla varla yok arası istedik. Çünkü birbirine zaten çok yakın renkler ama bir tık daha koyu. Tabii bunun içine birazcık benim siyah akrilik boyam vardı. Onu da biraz kattım. Onu da içine söyleyeyim. Şimdi alanlar olursa. Böyle şimdi detaylı bir şekilde yakından çekeceğim size. Çok da güzel bir hava oldu bence. Böyle ferah bir nasıl diyeyim, mutfak oldu. Biz şimdi duvarlarımızı da birazcık renklendirmek istiyoruz. O yüzden de alt kapakları birazcık böyle mavimsi grimsi bir renk yapmak istedik. Bir de her mevsim kullanabileceğimiz bir renk seçtik. Duvarlarımızı da sonradan zaten boyadığımızda size tekrardan belki bir çekim yapabilirim. Bilmiyorum. O çok ufak bir çünkü detay. Böyle bakayım başka atladığım bir şey olmasın istiyorum. Düşünüyorum. Şöyle bir tane bant, o bantı koymayı unutmuşum. Bir tane biliyorsunuz ki boya bandı var. Ya da normal bir kağıt bantı diye geçiyor. Kağıt bandı şuradaki mesela birleşim yerlerine tamamen yapıştırdım ki oradaki birleşim yerlerine bütün hepsini yapıştırdım ki diğer şeylere geçmesin diye. Onları da tek tek yapıyorsunuz. Hani böyle bantlayın, onlara göre yapın. Ve bir önerim daha var. Şimdi genel olarak insanlarda şöyle bir algı var. Boya yapıldıktan sonra işte bütün camlar açılır. İşte koku gitsin, işte hemen kurusun gibi bir şey. 12 saat bekliyorsunuz bu arada. 12 saat atıyorsunuz. 12 saatte bir atabiliyorsunuz. O yüzden de hani camları açmanıza hiç gerek yok. Hatta açmayın çünkü tozlar, siz kurudukça tozlar böyle üzerine yapışmaya başlıyor ve siz ikinci kat attığınızda o boyaları çıkarmakta çok zorlanıyorsunuz. O yüzden kendi haline bırakın ve mutfağınızı hani böyle Mesela çocuklar falan vardı. O yüzden de böyle alt kapaklarda çok zorlandım ben. Hani biri geliyor, ben boyuyorum, o elini dokunduruyor falan filan. O yüzden hani böyle bir sakin bir zamanınızda yapın bunları. Hani kimse dokunmasın. Ona da dikkat edin. Başka aklıma gelen, şöyle bakıyorum. Başka aklıma gelen bir şey yok. Dolap kapaklarınızı boyarken tabii ki şeylerini çıkartın, kulplarını çıkartın. Biz matkapla, şarjlıyla onları çıkardık. Kenara koyduk. O şekilde boyadık. Sonrasında zaten kulpları da ayrı boyayıp sonra montajladık. Mutfağımız bu şekilde oldu. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Sizler de eğer yapmak istediğiniz renkler olursa, bu renkler birbirine uyar mı, İşte sizce nasıl olur diye böyle bir soru işareti varsa kafanızda, size kesinlikle yardımcı olurum. Bana fotoğraflarını atarak, İnstagram üzerinden bana fotoğraf atarak size yardımcı olabilirim. Bir iç mimar olarak ilk defa dolap boyası boyadım bu arada. Ben de hani tabii ki ilk defa boyadığım için şöyle söyleyeyim, şu parmağım şurası ve şu kolum kas yapmış durumda. Yani ciddi anlamda yordu beni. Ustalarımı çok daha iyi anlıyorum böyle yapınca. Çok fazla uzatmayayım. Sizi böyle bir incelemeye alalım. Siz de rahat bir şekilde inceleyin.